Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni, çok güzel Özge Ağız'ın yepyeni karelerini ve kendi özel hayatından olan ailesiyle olan fotoğraflarını da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Herkes Özge Yağız'ı çok beğeniyor. Özge Yağız'ın fiziğini ve güzelliğini herkes çok beğeniyor. Dizide de çok güzel sahneler canlandırıyor. Sizler için en güzel karelerini paylaşım ediyorum. Özel hayatından, Instagram'dan olan görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Özge Yağız'ın kendi özel hayatından, abla ablasıyla ve ablasının oğlu Emeliko ile olan fotoğraflarını video görüntülerini sizlerle paylaşıyorum kendi annesiyle babasıyla ailesiyle çok güzel yepyeni fotoğrafları çıkıyor sizler için paylaşıyorum Sizlerde Özge hızlan yeni bilgiler almak için yepyeni görüntüler bilmek için sadece